Hello, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yeni bir video. Kameram kayıyor aşağı doğru, bir saniye. <laughs> Sizi şöyle koyayım. Ya ben hasta oldum biliyor musunuz? Bakın bir de çok hasta oldum. Şu an bunları böyle kullanıyorum. Çekim yapmaya gitmiştik ya, o gün çok soğuktu. Ben gerçekten ter ter titriyordum. Kamerada kaymazsan çok sevineceğim ya. Ondan sonra dün, 2 gün önce hani hiçbir şeyim yoktu. Gayet güllük gülistanlık bir gün geçirmiştim. Kameram yine kayıyor. Hayda. Ondan sonra dün bir uyandım. Böyle. <laughs> Dün daha mı kötüydüm anlamadım. Ama burnumdan nezle oldum sanırım. Burnum çok kötü. Şu taraftan hani 48 saatte nefes alamıyorum resmen. Sonra halsizim, çok hafif ateşim çıkıyor geliyor gidiyor işte. Ve yapmam gereken çok fazla iş var. Bu videoyu da o yüzden başlattım. Bugün hasta da olsam en azından evde biraz iş yapmam lazım. Ev asla temizlenmiyor. Yani ben ne kadar temizlersem temizleyeyim ev hep toz içerisinde. Bir kere yerler temizlemiyor. Ben yerleri var ya 3 defa sildim. 3 defa ama nasıl sildim? Böyle hani geliş güzelliği bayağı aşırı güzel bir şekilde 3 defa üst üste sildim. Gene temizlenmedi. Hani böyle çorabınızla yere bastığınız zaman yer pisse çorabınıza böyle bir şey yapışıyor gibi olur ya, aynı öyle oluyor. Yani bu tozlardan arındıramıyorum ben bu evi. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. En azından mutfağı temizledim. Mutfak tarafında <laughs> sadece 3 dolabı temizledim. Her şeyimi oraya koydum. Şimdi diğer dolapların hepsini silmem lazım. Ve silince böyle simsiyah tozlar çıkıyor. Kıyafetlerim de hala koliler içerisinde. Yani asla hiç yerleşemedim. Yerleşebilecek miyim bilmiyorum. Bu bir yerleşme vlogu olsun o zaman. Bütün gün evde olacağız. Benimle biraz çalışın, tamam mı? Keşke burada olsanız da yardım etseniz. O kadar kişi. Vallahi hemen bitirirdik. <laughs> İlacımı içeyim. Böyle değişik bir ilacım var. Bunu suya <laughs> bunu suya döküp karıştırıp içmek gerekiyormuş. Ben bunu ilkin direkt böyle içtim. Çok da acı bir şey. Ama işte böyle bir şeydir diye içtim yani. Normalde böyle değilmiş. Bu da böyle bir ayrıntı. Pekmezimsi bir şey. Görüntüsü hiç hoş değil. Tadı da hiç hoş değil. Ama suyla karıştırınca biraz içilebilir oluyor. Bu ilaçla birlikte bir de bunları da içsem. Oo, boğazımı yaktı bu. Niçin benim boğazımı yaktı? Bilmiyorum. Ay sürekli eve biri mi girdi diye bakıyorum. Cam açık, camın önündeki hışırtılara şey oluyormuş. Ay dibinde vallahi karışmamış. Burası çok acı olacak. Şimdi karış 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 karış. Rengini size göstereyim mi? Korkunç bir rengi var.
Çok iğrenç. Hemen bir yerlerden başlayalım. Çamaşır makinesini çalıştıralım. Çamaşırları yıkarken bir tane sorunum var. Çamaşır makinem büyük ama kurutma makinem küçük. O yüzden çamaşır makinemin aldığı kadar koyduğu zaman bu sefer bunları kurutamıyorum. O zaman ne anlamı kaldı yani benim bu kadar büyük bir çamaşır makinesi kullanmamın? Ne olacak bilmiyorum. O yüzden sanırım çok fazla şey genelde koymamam gerekiyor. Yani tıka basa doldurmamam gerekiyor. Ama koyasım geliyor. Ben bile size neyi göstermedim. Bakın dün kar yağmış. Yani <laughs> manzaram pek yok bu evde ama önce bir şey inşaatlar bitse de tabii kar yağmış. Kar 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 kar. Ama ben hasta olduğum için çıkamıyorum. Çok üzücü. Kar bu kadar seven bir insan. Ve bu yıl çok kar yağdı Kore'ye. Normalde bu kadar yağmıyor. Kargo açacağız şimdi. Bunu bana Cezminur aldı. Çok teşekkür ederim Cezminur. Ve mezuniyet hediyem. Size de göstereyim. Ya çok tatlı. <laughs> Benim çok sevdiğim bir karakter bu. Kuka. Çikolata. Bir kart. Ay çok güzel. Aa, battaniye. Çok güzel. Bir de şeysi de var. Böyle yapılabiliyor. Bir tane daha var. Yanlış mı yaptım? Yanlış yaptım. Ay çok güzel. Tam benlik bir şey ya. Zaten battaniyeye bayılırım. Böyle.
Bakın. Böyle tam sırtına atmalık. Çok sevdim. Altı da var. <laughs> Böyle. Cemre çok teşekkür ederim bunu izliyorsan. Çok beğendim. Giydim şimdi böyle. Ay çok yumuşak, çok güzel. <laughs> Evet, videoya böyle devam edeceğim. Bari 2 dakika iş yapıyorum, 10 dakika dinleniyorum. Zaten iğrenç görünüyorum. <laughs> Hastayım ama tamam mı? Bana şey yapmıyor. Zaten şu gözüm sulanıyor. Sonra burnum sürekli akıyor. Şimdi biraz çorba içeyim. Kendime hazır çorba yapacağım. Beni o kadar linçlediler Instagram'da. Niye hazır çorba götürüyorsun falan. Bunun için götürüyorum. Hasta oluyorum çünkü ben çok sık hasta oluyorum. Hastayken nasıl yemek yapabilirim? Aslında tarhana var ama hiç uğraşamayacağım. Yani çok da uğraştıran bir şey değil ama direkt hazır çorbayı karıştırayım, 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 oturayım onu içeyim. Sonra da şurayı temizlemem lazım. Şurayı görmeyin. Bunlar çöp ve bunları atacak bir yerim yok. Yani nereye atacağımı bilmiyorum. O yüzden burada duruyorlar. Evin bir çöpü yok. Yani atabileceğim bir yer yok. Bilmiyorum ya da varsa da. Burayı toplamam lazım. Mutfağı bayağı topladım bu arada. Bakın ne kadar temiz bir girl. Gene şurayı görmeyin. Orasını da bilmiyorum. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Ben bilmediğim şeyleri öyle bırakıyorum. Ben bilmiyorsam kim bilecek? Kendi evim burası ama bilmiyorum işte yani. Bilene kadar orada duracaklar. Hadi gidelim çorba yapalım. 3 tane çorbam kalmış. Biri şehriyeli tavuk çorbası. Ha, bu da şehriyeli tavuk çorbası. Bu da kremalı domates çorbası. Hangisinin son kullanma tarihi en geç? Aha bir saniye. Biz 2024'teyiz. Son kullanma tarihi geçmiş bile. Bunu yemeyeyim. Şubat. Bugün kaç Şubat? 22 Şubat'mış. Bu 20 Şubat'ta geçmiş. 2 günden hiçbir şey olmaz. Ben hemen bunu içeyim ki bu şöyle gitmesin. Çöp olmasın, yazık olmasın. Bu da Eylül'de. Ama ben bunu Eylül'e kadar içeyim. Hemen bunu yapalım. Ne diyor? 1 litre sıcak suya mı? Ne? Bunu hemen su ısıtalım. Bir paket şehriyeli çorbasını 5 su bardağı sıcak suya ilave edin. Kaynayana kadar karıştırın. Sıcak su ve kaynayan suyun farkını da mı şimdi bilmek zorundayım ya? İşte kaynayana kadar karıştırıp kısık ateşte 5 dakika pişirdikten sonra dinlendirip servis edin. Asla dinlendirmeyeceğim. Hemen yiyeceğim. Kesinlikle kaynar suyu atmayın demişler. Yani suyu sadece ısıtacağım şurada. Tenceremin altını açsam mı şimdi? Bilmiyorum. Nasıl açılıyorum? Mesela.
Evet bakın kaynamadı ama sıcak. Çok mu sıcak oldu bu da? Yo, iyi bence. Tamam, bu 2 gün geçen. Bunu koyalım. Böyle mi? Bu hemen kaynayacak. Ben yanlış yaptım kesin bunu ya. Çok ısıttım suyu. Ama nasıl yapacağım ki sıcak suyu? Normal keşke buraya suyu koysaydım, sonra bu su ısınana kadar beklese miydim? Ama ona da üşendim. Çabucak içmek istedim. Hazır çorbayı ne kadar lezzetli yapabilmişim. Aa. Betül Hanım, çorbanız çok güzel olmuş. Gerçekten de güzel olmuş. Bu hazır çorbayı kim bulduysa teşekkür ederim. Onun ellerine sağlık, benim değil. Ben şimdi bunu yiyeyim. Bir şeyler izleyeyim onu yerken. Ay tam bir fail videosu oldu ya. Ben temizlik yapamıyorum. Çok yoruluyorum. Şuraları, şurayı, şurayı bir de şurayı çıktım. Sandalyenin tepesine de sildim. Şimdi onları kurutuyorum. Oraya ne koyacağımı da daha bulmadım. Bir de her yerden yeni bir şey çıkıyor. Gerçekten çöpler iyice çoğaldı. Bilmiyorum. Sanırım uyuyacağım ben. <laughs> Ayakkabıları silmem lazım. Ayakkabıları yerleştirmem lazım. Ama tek başıma hasta bir şekilde yetişemiyorum. Neyse ki acelem de yok. İşsizim. İşte bakmam lazım ama evde internet yok. İnternet gelsin ki internetten bir şeyler bakayım. Ama şurayı temizledim size göstermedim. Evet bakın. Tada! Şunları kaldıracağım. Şunları görmeyin. Yani iş yapıyorum aslında ama işte biraz yavaş oluyor. Ve iyileşmek istiyorum. Bir daha ilaç içtim. Şimdi ben gideyim biraz bence uyuyayım, dinleneyim. Sonra uyanayım. Bir daha biraz daha çalışayım. Saat 10.30 oldu. Kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Yani hamster gibi çalıştım. Bakın buraları topladım. Burası şimdilik böyle kaldı. Bunlar büyük ihtimalle kilere girecek. Ama şu anda kiler temiz olmadığı için böyle kaldılar. Buraya da işte bir şeyler hazırlanacak. Sadece derledim, toparladım. Burayı birazcık derledim, toparladım. Buraya böyle bir şeyler koydum. Saklama kaplarını falan filan. Bu aşağıya bir şey koymadım. Ama buraları... Aa, bir tek burayı silmedim var ya. Evet. Her yeri sildim. Geri kalan şuralarını hepsini sildim. Şurayı bile sildim. Hatta bu dolabı bile sildim. Şuralarını falan filan. Her yeri temizledim. Buraya böyle Hazırladım, koydum. Ondan sonra buraları da göstereyim. Böyle yaptım şimdilik. Yani daha tabak falan yeni alınacak. O yüzden belki burası biraz değişebilir. Ama genel olarak şimdilik böyle oldu. Kapansana yavrucuğum. Aa. Yukarılara hiçbir şey koymadım. Çünkü buraya bir şey koysam da alamayacağım. Boyum yetmiyor bu kadarına. Yani benim bile boyum yetmiyorsa kimsenin boyu yetmez zaten. O yüzden böyle kal. Aa, burayı da silmedim. Tamam, neyse, unuttum onları. Yarın burası ve şurasını sildim mi tamam. Sonra buraya şey koydum. Böyle tuvalet kağıdı, peçetedir falan filan. Ondan sonra buraları da yaptım. Böyle. Buralara çekmece gibi bir şeyler gelecek. O yüzden bilerek boş bıraktım. Bunları buraya koydum. Bir de tencerelerim şu anda makinede yıkanıyor. Taşınırken taşıma şirketi hoşuma gitmedi. Biraz pis çalıştılar. O yüzden her şeyi yıkayarak tekrardan kullanıyorum. Son an artık her şeyim tertemiz olacak. Burayı da böyle yaptım. Köstebek pastam. <laughs> Böyle. Yani mutfağım temizleniyor gibi. Yani en azından bir tık yerleştim. %80 yerleştim diyebilirim mutfağa. Yine de pisleniyor. Son birkaç bir şey kaldı ilk temizlenmesi gereken ama genel olarak her şeyi temizledim. Bütün tabak çanaklarım, her şeyim temiz, tencerelerim temiz. Yemek yapmaya çok hazır bir mutfak oldu. Tezgahları daha önce zaten sabunlayıp silmiştim. Daha öncesinden yani. O yüzden mutfak neredeyse bitti. Salonda zaten yapacak çok bir şey yok. <laughs> Sadece bir tane koltuğum var. O yüzden yarın artık kendimi daha iyi hissedersem odalara ve dolaplara geçmek istiyorum. Şimdi gerçekten çok yorgunum ve artık akşam olduğu için kafam böyle şey oluyor. Bir tane kendime teraflu yapacağım. Sonra da uyuyacağım. <laughs> Kendimi şey gibi hissediyorum. Foşur foşur yıkadım. Sonra kendime bir kahve yaptım. Bence bir kahveyi hak ettim. <laughs> Bence bir terafluyu hak ettim. Böyle deyince çok üzücü oldu. Ama iyileşeceğim, iyileşeceğim. Yarın görüşürüz. İkinci gün oldu ama korkunç çirkin görünüyorum. Gerçekten bunları koyacak mıyım hiç bilmiyorum. <laughs> Hala hastayım. Hala evim pis. Ama temizlemeye çalışıyorum. Bu dolapları iki kere sirkeli suyla sildim. Çıktım. İşte sandalyenin gene tepelerine falan. Çünkü boyum yetmiyor. Çok yüksek burası. Tavan çok yüksek evin. Yani göremiyorsunuz <laughs> ama. Ama her yerden pislik çıkıyor. Her yerden toz çıkıyor. Gerçekten elimi nereye atsam böyle elim toz oluyor.
Hiç bu kadar çok toz olacağını demiyordum. Ev hani yeni yapıldı falan diye. Her inşaatın tozları güya temizlikçi şirket geldi. Onlar bu evi temizlediler. Güya gerçekten bir de para verdik onlara. Yani rezalet iş çıkartmışlar. Zaten Kore'nin temizlik anlayışı, Korelilerin temizlik anlayışı. Ben biliyordum böyle olacağını ama bu kadar da kötü plan düşünmüyordum. İşte şimdi dolabı yerleştireceğim. Nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum. Bir de kıyafetler yani o kadar çok toz olmuş ki bakın şimdi. Hani şurayı görüyor musunuz? Toz nasıl birikmiş ve bu mont, yani ben şimdi bu montu nasıl yıkayacağım? Her şeyi mi kuru temizlemeye vereceğim? Bunlar nasıl olacak bilmiyorum. Buraya gene yıkayabilecek olduklarımı koydum. Hani bildiğin giymedim. Tertemiz kıyafetlerim de normalde. Sırf taşımadan dolayı tozlandılar diye hepsini yıkamak zorunda kalacağım. Bunları ne yapacağım bilmiyorum. İşte bazılarını silkeleyip koyacağım herhalde şu anlık. Çünkü koskoca montu gerçekten yıkayabilecek şeyim yok şu anda. Bir de nasıl yerleştirsem diye düşüneceğim. Neyi nereye koyayım diye. Sadece bunu yaptım bugün. Başka hiçbir şey yapmadım. Şu an Minsok'a çok kızıyorum. Yerleştiriyorum da şurası o kadar ölü bir alan ki ben buralar dedim ki birlikte seçtik bu içini. Dedim ki bak Minsok <laughs> altlara bir şey koyabileceğimiz böyle şeyler alalım. Yani çekmeceli olsun buralar. Bu kadar uzun hiçbir kıyafetimiz yok. O da dedi ki altlara bir şeyler koyarız. Ama mesela bir tane böyle olsa buraya çantaları falan koysak buraya çok kötü oldu. Buranın açık olması. Çünkü yani pantolonlar hemen buraya kadar geliyor. Buraya mesela şu kadar iki tane çekmece konulsaydı ya da raf konulsaydı bir şeyler koyabilirdim. Bu kadar kocaman dolap, raf sadece burası zaten kullanılabilir değil. Burası yani her zaman kullanabilecek kıyafetleri koyamayız. Bir var, burası var, bir de burası var. Yani 3 tanecik rafımız var. Ve şimdi ben kara kara düşünüyorum.
Sena geldi. Sena'yı almaya geldim. <laughs> Hoş geldin.
Hoş geldim.
Ben biraz uzaktan benim mikroplar <laughs> Ben hastayım, beni uzaktı.
Merhabalar. CHP'li teyze öpüşüyor.
45 dakikadır beklediğim <laughs> borcum ve Sena'nın etli pilavı.
Gerçekten ya.
Şakasız 45 dakika bekledim bunun için. Tadım testi yapıyoruz hemen.
Hastayım diye mi yoksa bunun tadı mı yok? Hiçbir şey gibi. Bakacak mı şuradan tadına bak.
Bakayım mı?
Tadı hiçbir şey gibi.
Değişik lan. Bir saniye.
Güzel mi? Beğendim.
Güzel, ben de beğendim.
Biraz değişik. Şimdi eve geldik. Rabia da geldi. Hoş geldin. Ay utanıyor bunlar. Çayımızı içerek tatlılarımızı yiyeceğiz.
Ama biz... Sen doğrusunu sipariş verdin. Bunlar bize yanlış pastaya vermiş. Sen doğum günü demişsin.
Bence de.
Biz bu pastayı sipariş vermedik ama bize bunu vermişler. Neden bize bu pastayı verdiniz? Biz bunu almadık.
Sen hagin yapamadın mı? Görmedin mi?
Bak benim de kalkmıyor.
Şimdi kızlar gittiler. Ben de geldim burayı topladım böyle. Dolabı da yerleştirdim. Dolap şimdilik ben kafama göre yerleştirdim ama sonra Minsok'la bir daha herhalde bakarız. Böyle yaptım. Sonra burası böyle. Burası da böyle. Şimdilik boş yerler var ama zaten çok dolacak. Daha bir sürü kıyafette yıkanması gerekiyor. Buraya böyle neredeyse yani burada iki makine falan çamaşır var. Bir de normal çamaşır sepetinde bir sürü çamaşır var. Yarın bütün gün çamaşır yıkamam lazım. Şimdilik uyuyacağım. Normalde bu videoyu tek bir günde çekmeyi planlıyordum. Hani ilk gün başlayıp ilk gün bitirecektim ama hasta olunca bir de tek başıma yapınca 3 günden sürdü. 3. günden <laughs> merhabalar. Ama neredeyse bitti. Bugün işte çamaşırları bayağı yıkadım. Şu anda 3. makine dönüyor. Bunlar katlanacak, yerleştirilecek. Dolapları yerleştirdim. Çöpleri attım. Çöpleri attım dediğim <laughs> şuraya attım. Bunlar bir şekilde buradan hallolurlar herhalde, bilmiyorum. Artık burası çok daha temiz böyle oldu şu anlık. Sonra ayakkabılığı yerleştirdim ama şu an oraya hiç gidemeyeceğim. Çünkü şurası pis. Oraya çıkmak istemiyorum. Yani temiz oldu evim. Sadece şu odayla Minsok'un odası kaldı. Oralarda artık ya Minsok'a söylerim ya da birlikte yaparız, bilmiyorum. Tek başıma yapmamın sebebi Minsok bugün sınavı vardı. Sınava girdi. Çok önemli sınavlar var. Bu hafta, bir dahaki sonraki hafta, bir de ondan sonraki hafta böyle sınavlar olduğu için ben tek başıma yaptım. Normalde yapma dedi ama ben rahat edemiyorum ya. Hani yapmam gereken bir şey olduğu zaman öyle direkt oturamıyorum, dinlenemiyorum yani hasta olsam da. Ama daha bitti bugünlük, yani bir şey daha yapmayacağım. Belki kitap okurum. Harry Potter'ı bir daha İngilizceden okumaya başladım. Çok heyecanlı gidiyor şu anda. Hani okumuş olsam da bir de direkt kendi ana dilini okumak çok beni heyecanlandırdı, bilmiyorum. Hoşuma gitti. Şimdi Minsok geliyor, sınavdan çıktı. Yemek yiyeceğiz. Ben videoyu da burada bitiriyorum. Bayağı bir yerleştim eve. Bundan sonraki ev vlogu büyük ihtimalle ev turu olabilir. O yüzden hemen gelir mi bilmiyorum. Bir sonraki video ne olur hiç bilmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemediğiniz diğer videolar varsa onlara göz atmayı unutmayın. Görüşürüz.